Selamünaleyküm, programımıza hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim'le alakalı bir mevzu olduğu için inşallah ele alacağız. Daha önceki programda ele almıştık. Besmele mevzusu, Besmele bir ayet midir değil midir mevzusu, bu konu tartışılmış. Şafii mezhebi ile Hanefi mezhebi arasında görüş ayrılıkları var. Şafii mezhebi her bir besmele ayettir diyorlar. Hanefi mezhebi ise sadece diyor Fatiha suresinin başındaki besmele ayettir diyor. Aynı zamanda Neml suresindeki iki mezhep de ayet olduğunu kabul ediyorlar zaten. Burada bir ihtilaf var. Bu konuda ihtilaf ortadan kaldırabilecek yeni bir delil mahiyetinde güzel bir nokta inşallah burada bugün sizinle paylaşacağız. O da şu, inşallah mevzuyu biraz o yönden baktığımızda daha rahat göreceğimiz bir nokta. Şimdi eğer ki Hanefi mezhebini baz alırsak, onlar diyor ki işte Hanefi mezhebine göre sadece Fatiha'daki Besmele ayettir, diğerleri ayet değildir. Yani onlar sureleri birbirine ayırmak için kullanılan bir araç olarak diğer besmelelere bakıyorlar. İşte burada Tevbe suresi başında besmele olmadığı için o zaman Hanefi mezhebi görüşünün açısından baktığımızda Enfal suresiyle bu manada Tevbe suresi arasında besmele ayrımı olmadığı için o zaman Enfal suresiyle Tevbe suresini bir bütün saymak lazım. Enfal'in başındaki besmele ayraçtır. Yunus suresinin başındaki besmele de ayraçtır. O zaman da Kur'an surelerinin sayısı 113'e düşer. Oysa şu anki 114 sayısı Kur'an'daki bir 19'lu sayı sistematiğine uygundur. Çünkü 114 sure var. Bu yönden bakıldığında Besmele de 19 harftir. Bu yönden bakıldığında 19'un da 6 katı hükmüne geçiyor. Bu cihetten bakıldığında bir 19 sayısının katları manasında bir matematiksel uyum var. O uyumu bozan bir durum ortaya çıkıyor. Burada bunu söyleyebiliriz mesela birinci nokta olarak. Şimdi Şafii mezhebi noktasından baktığımızda onlar diyorlar ki her besmele bu manada ayettir diyorlar. Şimdi ister Şafii bakalım ister Hanefi bakalım. Tevbe suresinin başında besmele yok. Şimdi o yüzden bu çerçevede Şafii mezhebi besmele ayraçtır demediği için bu manada Tevbe suresinin bu manada başında besmele olmasa dahi, yani diyor ki her bir surenin başında Bismillah ayeti var. Sadece diyor Tevbe suresinde Bismillah ayeti yok. Bunun da özel bir manası vardır diye bu manada Şafii mezhebi kabul ediyor. Yani o diyor besmelesiz suredir diye söylüyor ki surenin içeriğine baktığımızda zaten sure tamamıyla Cenab-ı Hakk'ın celalini sergileyen bir suredir. Rahmet ve bu manada şefkat surenin genel içeriğinde pek hissedilmiyor. Yani o yönden bakıldığında surenin en sonunda andolsun diyor aranızdan diyor içinizden size diyor asla kıyamayan bir Resul gönderildi diyor. E, Ve diyor ki o size karşı diyor çok rauf ve rahimdir, çok acıyan ve çok şefkat edendir diye söylüyor. Orada bir şefkat vurgusu var. Arkadaki ayet diyor ki eğer buna rağmen diyor ey Resulüm diyor onlar senin sünnetine uymazlarsa, senin yolundan gelmezlerse onlara sırtını çevir, Allah bana yeter de o arş-ı azimin Rabbidir deyip kestirip at diyor aslında tabiri caizse. Gene orada bir celal boyutu olduğunu görebiliyoruz. Bu sure içeriği noktasından bir delil. Fakat yeni sunacağımız delil şu. Biraz da bu nokta için araştırmasını yaptım. Bu biraz da sağlamalı bir noktadır. Şu anki Şafii mezhebi çerçevesinden baktığımızda diyorlar ki işte 113 surenin başındaki ilk ayet Besmele'dir. Bir tane surede Besmele yoktur diyorlar. Şimdi bu yönden baktığımızda 113 surenin başındaki Besmele'nin ilk harfi B harfidir. Yani diyor ki Şafii mezhebi, Kur'an'daki 113 sure daima Ba harfiyle başlamıştır. Çünkü Besmele'nin ilk harfi Ba harfidir. Şimdi akla geliyor, Şafii mezhebine soruyoruz. Peki başında Besmele olmayan surenin ilk harfi hangi harftir? Diyorlar ki Tevbe suresi ilk ayet Beraetun minallahi diye başlıyor. Orada da ilk harfin Ba harfi olduğunu görüyoruz. Ve böylece Şafii mezhebi diyor ki Kur'an-ı Kerim'in her bir suresinin ilk harfi Ba harfidir diyorlar. Şimdi bu Ba harfinin özel bir manası var. Bunu da Hz. Ali bize aktarıyor. Diyor ki Kur'an diyor Fatiha'da, Fatiha diyor Besmele'de, Besmele ise başındaki Ba harfinde saklıdır. Peki o Ba harfi ne ki, ne işe yarıyor ki? Neyi ifade ediyor? Ba harfinin iki manası var. Bir manası ile demek. Yani aslında kainatı, yaratılış alemini anlatıyor. Yani Allah'tan başka şeyler, yaratılan şeyler Allah ile vardırlar. Yani kendi başlarına var değildirler. O yüzden de Bismillahirrahmanirrahim şeklindeki cümle aslında bütün yaratılış aleminin özetini ifade eder. Baştaki Ba harfi de bunu işin tam kökü manasındadır. Birinci manası bu. Yani yaratılış ancak Allah ile olabilir. Allah'la bağ kurulmamış hiçbir yaratılış mümkün değildir. Peki ikinci soru şu. Yaratılış kim içindir? Ne içindir sorusunun cevabı gene Ba harfindedir. Ba harfi diyor ki her şey Allah ile vardır ve her şey Allah için vardır. Yani Rabbül Alemin'in hizmetkarı olmak için yaratılmıştır. Bakara suresindeki ayette işte diyor ki onlar diyor başlarına bir musibet geldikleri zaman derler ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah için buradayız, Allah için varız, Allah için yaşıyoruz ve Allah'ın huzuruna rücu edeceğiz şeklinde cevap verirler diye söylüyor. Ki şuursuz şeyler için Yani hür iradesi olmayanlar için yusebbihu lillahi ma fis semavati vel ard ayetini geçtiği üzere semavat ve arzdaki her şey Allah için tesbih edicidirler. Allah için kainat varlık aleminde, varlık denizinde yüzüyorlar diyor. Şuuru olarak bizler için de inna lillahi ve inna ileyhi raciun ayette bu noktayı da anlatıyor. Demek ki yaratılış alemindeki her şey Allah için vardır. Ve Allah ile vardırlar. Şimdi bu noktayı Ba harfi, bu öz manayı ki bu tevhid hakikatidir. Ki dinin temeli tevhiddir. Bu manada La ilahe illallah'ın manasını sıksak Ba harfi olur. Teslim manası da, teslimiyet de yine için manasına çıkıyor. Niçin yaşıyoruz, niçin varlıkta bulunuyoruz? Allah için olduğu için. Bu manada Allah'ın kanunlarına ayak uydurmak, tabi olmak da bu Allah için var olmanın nasıl olağan sonucudur. Yani bu alemi sen kendin için yaşıyorsan, evet, Allah'ın kanununa ayak uydurmayabilirsin. Ama Allah için yaşıyorsan, Allah'a bir anda hizmet etmek için yaratılmışsan, o zaman onun kanuna ayak uydurman gerekir ki bu hizmete tam tahakkuk edebilsin anlamı ortaya çıkıyor. Bu yönden bakıldığında Kur'an'ın özünü, gelme manasını, varlık aleminin manasını, hatta ahiretin de manasını Ba harfi sembolleştirir. Bu Ba harfinin bu sembol yönünü diğer kitaplarda da, mesela Tevrat'ta da Bereşit şeklinde ilk kere Tevrat başlıyormuş İbranicesinde. Bereşit'te de Ba harfi başta vardır gene. İncil'de de aynı durum geçerli olduğunu söylüyorlar. Tam şu an ben Aramicesini bilmediğim için oradan hangi kelime geçtiğini bilmiyorum. Allah dostlarının kitaplarında da gerçekten bu irfana vakıf olanların kitaplarında ilk kelimenin ilk harfinin B harfi olduğunu görürüz. Mesela Mevlana Hazretleri Mesnevisi Bişnev diye başlar. Ba harfi vardır. Üstad Bediüzzaman'ın da bu manada ilk yazdığı eser Sözler kitabıdır. Orada da Bismillah her hayrın başıdır diyerek Ba harfinde Besmele'yi kısaltılmış haliyle başa koyuyor ve orada da Ba harfinin aslında kitabın başında olduğunu görüyoruz. Bu çerçevede baktığımızda Şafii mezhebinin Besmele'yi ayet kabul etmesi bu manada ve bu Ba harfi sistematiğini de sağladığı için, çünkü şunu da inceledim. Sayılmazsa ne olur? Diyelim ki Besmele sadece Fatiha'da Ba harfi Besmele ayettir, diğerleri değildir. Diğer surelerin tamamına baktım. Bütün Kur'an'da bir tek surede sadece ilk harfi B ile başlıyor. Diğerleri tamamen farklı harfler. Lam var, H harfi var, Ya harfi var, Nun var. Bu manada hurufu mukattalarda H var, bu manada Ta var, Sad harfi var, bunları Kaf harfi var ama Ba harfiyle başlayan tek bir sure var. O da Tevbe suresinin ilk Tevbe suresi ve ilk harfi de işte ilk kelimesi Bera'a diye şeye geçer. Hatta Bera'a kelimesi, Bera'a suresi derler yani başka bir boyuttan bakıldığında da. Bu demek ki aslında bir manayı ifade ediyor, bir sırrı ifade ediyor. O da her bir sure Bu manada tevhidi bir okumadır. Her bir sure teslimiyeti anlatır. Her bir sure tevekkül hakikatini anlatır. Hepsi de bunun arasında Ba harfi içinde saklıdırlar. Ve o yönden de Kur'an-ı Kerim 114 şehir gibi bakılabilir. Veya Kur'an-ı Kerim 114 tane surlardan meydana gelen iç içe 114 surlu bir tek bir ülke olarak, tek bir şehir olarak da anlaşılabilir. Ama her birisinin anahtarı Besmele'dir. Besmele olmayan yerde Ba harfi olması gerekir ki demek ki hepsinin aslında anahtarı Ba harfidir aslında temelde. Bu iç içe surlar boyutuna bakılırsa da mesele anlaşılır. Çünkü Nur suresinin başında suretin enzelnaha diye başlar. Sure kelimesi sur kelimesinden geliyor kelime kökü olarak. Yani bu sure bir surdur aslında diyor. Ve surların içi şehir olduğundan dolayı da demek ki her bir sure bir sur olduğu için ve surların da kapıları ve kapıları anahtarları olur. O halde ya diyeceğiz ki Tevbe suresinin kapısı açık, komple. Orada anahtara ihtiyaç yok. Veya diyeceğiz ki Tevbe suresinin anahtarı var. Bütün sure anahtarı olduğu gibi bütün surelerin anahtarları Ba harfini kavramaktır. Tevhid hakikatiyle su ayetlere bakmak gerekir ki o sure anlaşılabilsin. Çünkü her sure tevhidi ve imanı anlatıyor. Bir, teslimi ve İslamiyet'i anlatıyor. İki, tevekkül ve ihsanı anlatıyor. Üç şeklinde okunur, bakılırsa o zaman o sure tam manası doğru şekilde anlaşılmış olur. Çünkü insanın varlığı da, cinlerin varlığı da, şuurlu varlıkların da varlık gayesi de, şuursuzların da şuurlara hizmetkarlıkları noktasında bütün öz mana aslında bu tevhid, teslim ve tevekkül meselesi ve iman, İslam, ihsan meselesiyle alakalı görünüyor. Ve bunların da tamamen özü de Ba harfi olduğu için bu çerçevede Allah'ın izniyle yani bu yönden bakıldığında İmam Şafii'nin ve Şafii mezhebi alimlerinin bu konudaki kanaatlerinin doğru olduğunu ve da doğruya en yakın kanaat olduğunu bu da bir delil hükmünde bakılabilir. Evet. Besmele'nin ilk harfi Ba harfidir. Besmele surenin ilk harfi Ba harfi olması bize bu konuda bir delil hükmüne geçiyor ve Kur'an'daki o 114 sayısı ve 19'un katları sayısı meselesine de bu anda uyumda göstermiş oluyor. Evet. Cenab-ı Hak cümlemizi Kur'an hakkıyla anlayanlardan ve ona bu manada harfiye tabi olanlardan, sırlarına, nurlarına vakıf olanlardan eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.